Gelecekten ilham alan Zeray Future Deluxe City'de hayallerin de ötesinde gerçeklerimiz var. Başkentimizi taçlandıran mimarimiz, görkemi yeniden tanımlayan yaşam alanlarımız gibi. Penthouse'larımız ve bahçesinde bağımsızlık barındıran dairelerimiz, ayrıcalıklı müşterileriyle bütünleşip lüks yaşamın paylaşıldığı sosyal alanlarımız gibi. Ankara'ya hak ettiği yeni bir yaşam sunma hedefimiz var bizim. Bu masalsı yaşamı daha ulaşılabilir kılmak için avantajlı ödeme planlarımız gibi. Şimdi Zeray Future Deluxe City faizsiz 36 ay vade imkanıyla sizi de hayallerinizi gerçekleştirmeye davet ediyor. Zeray, güven inşa eder. 444 91 41.